Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi lig başlayacak. Lige az kaldı. Şurada bir günümüz kaldı. Bir gün sonra lig başlayacak. Klanda da şöyle bakalım. Belediye on dört olan on yedi kişi var. <clears throat> Diğer arkadaşlar yirmi dört kişi, belediye on üç üstü. <clears throat> Klanda otuz beş kişi kaldı. Çünkü diğer arkadaşlar lig için alt klana geçti. Burada on beş kişilik ligi açacağız. Yani Hevsel olacak. E, kuralsız olacak. İkisi de zaten Ömer abinin sanırım hesap. Eyüp olacak üç. Vatan olacak dört. Enes olacak beş. Şu arkadaş kim bilmiyorum. Ama max hesabı var. Eğer savaşırsa bu arkadaş olabilir. altı Beşiktaş olacak. yedi benim hesap. sekiz X bir Nox olacak. dokuz Fırat. on Komandante. on bir Elif Zeynep. on iki Alkyon olacak. on üç Aslanım olacak. Umut yani. on üç. on dört Kaan olacak. on beşte Ömer abinin diğer hesabı Bulls olacak. Öyle başlayacağız. Şimdi on beş kişi ama yani yirmi yirmi bir kişi savaşlarda olur. Yani şu K Ş H arkadaşı da alırız. <clears throat> Burada yirmi beşi de bazen savaşları alırız. Terminator bu arkadaşı bunu da tanımıyorum. Yani savaşacakları alacağız. Gelli'ye alırız. Yılmaz var. Metin var. Evet. Diğer arkadaşlar alt klana geçtiler. Alt klanı bayağı bir doldurduk. Şimdi yer açtım orada biraz. Burada da kaç kişi olduk? kırk üç kişi olmuş. Diğer arkadaşlar yani yan hesaplar hep burada. Burada lig açacağız. En azından ligdeki ödülleri arkadaşlar alsınlar diye.
Tabii üst klan biraz güçlü rakipler geliyor. Bakalım ne olacak, ne yapacağız. Zaten videoları kanalda sizlerle paylaşırım. Bu hesapta gizli Tesla'lar basılıyor. Bekliyoruz. Barbar Kral basılıyor. Yani Barbar Kral ana hesapta ligde savaşmayacak. Çünkü şu kahramanlara bir max yapıp artık Efsane Ligi'nde mücadele edelim arkadaşlar. Sıralama savaşlarına başlayacağız. Ondan dolayı yani ligi çok önemsemiyorum esasında. Yani şu kahramanlara bir hesabı maxlamam lazım. Direkt ona odaklandım. Artık max olmak lazım. Şurada duvar kırıcıda yedi oluyor. yedi olduktan sonra şunu zaten açabileceğim. O bana yetecek. Şimdi ganimet için bir saldırı yapalım öyle. Yani çok önemli değil arkadaşlar. Ganimet öyle ya da böyle geliyor. Yeter ki saldırı yapın. Birlikleri böyle rastgele yollasanız bile bir şeyler geliyor. Yani max olmadan köyünüz çok önemli değil. üç yıldız, iki yıldız, bir yıldız. Buna kesinlikle odaklanmayın. Odaklanmanız gereken öncelik şu arkadaşlar. Kesinlikle inşaatçılarınızın yatmamasına odaklanın. Bakın bu çok önemli. Bazı arkadaşlar görüyorum üç yıldıza odaklanıyorlar. Ama inşaatçıları yatıyor. Yani ileriye yönelik oynamaya çalışın arkadaşlar. <clears throat> Bir köyde bulamadık ya düzgün. Şuna bir saldıralım. Bunda biraz kara iksir var. Şimdi şuradan Allah ne verirse gireceğiz artık. Şunu bir donduralım ya. Vallahi adam da ne koruyor ya. Atıcılar falan. Neydi bu ya? Hadi hadi şu kara iksiri vurun yeter ya. Başka bir şey istemiyorum sizden. İyi, kara iksiri biraz aldık. Şuradan da alacağız. Şuradaki kara iksiri de alalım da.
Yine bir şeyler geldi. yedi bin kara iksir, sekiz bin, dokuz bine yakın kara iksir. Fena değil. Yine bir daha saldıralım. Geçen bir tane arkadaş bir video yolladı bana. Ya arkadaş videoyu izliyorum. Kaçıncı seviye? elli beş, elli beş altmışıncı seviye kraliçesi var. iki bin kupalı yerlere saldırıp yok şuradan şunu yollayacağım, buradan bunu yollayacağım. Ya arkadaş rastgele yollasan alacak köyü ya. Ya bunlar bilmiyorum, göremiyor musunuz? Anlamıyorum ya. Yani rastgele yollasak adam köyü alacak. Adam anlatmış. Şuradan şunu yollayacağım, buradan bunu yollayacağım. Şuradan şuradan şunu yolla, buradan bunu yolla, oradan onu yolla. Ya bir de rastgele yolla bakalım. Rastgele yollasa zaten alacaksın. Yani birliklerin güçlü. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Çok video çektim size. Böyle bazı şeyleri anlatmak için. Anlayabildiniz mi bilmiyorum. Anlayanlar vardır elbet. <clears throat> Kraliçeyi de alacağız herhalde. Kraliçe enerjisini fulle. Nereye gidiyorsun kraliçe? Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun ya? Belediyeyi alamadık. Neyse belediyeyi alamadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu oyunda birlikleriniz max değilse çöp. Bak max köye saldırırsınız. Şöyle saldır, böyle saldır, taktik vesaire önemli. Ona bir şey demiyorum ama ya dediğim gibi bazılarını görüyorum böyle. Ya kahramanlar neredeyse full olacak. üç bin kupalı köye saldırıyor. Yani düşük köylere yani demek istediğim. Savunması düşük. Birlikleri düşük. Kahramanları düşük.
Yok şuradan şunu yollayacağım. Buradan bunu yollayacağım. Geç kardeşim ya. Yani rastgele yollasan zaten köyü alacak. Kahramanlar sadece köyü alacak. Hiç şu e, dünya şampiyonası maçlarını izlemiyor musunuz ya? Bak kahramanla adam köyün yarısını alıyor. Bu oyunun ana şeyi kahraman. Bitti. Kahramanın full olsun bakalım ya. Bir full yap. Veya şöyle saldıracağım, böyle saldıracağım diyen oyuncu bir kahramanın düşükken yap bakalım bunu. Becerebilecek misin? Ulan ama neyse, çok da konuşmak istemiyorum ya. Çok sinirleniyorum bazen. O yüzden şu kahramanlara ben de bir fulllemem lazım. Şu sıralamaya o zaman bakacağız. Kaçıncı olacağız bak. O zaman göreceksiniz işte. Kaçıncı olacağız. Buna bakacağız. Hadi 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 hadi. Vallahi şu kraliçe felaket bir şey ya. Yani kraliçe sekseninci seviye olduğu zaman bunu düşünemiyorum ya. Bu nasıl bir şey olacak? Kraliçeyi çok güçlü yapmışlar oyunda. <clears throat> İyi iyi iyi. Ganimet bir şeyler geliyor ya. Saldırı yapınca bir şeyler geliyor. altmış altı tane ya. Bu nedir ya? altmış altı nedir arkadaş ya? Şurada nedir? Şuraya nereye girdik ya? Ya bizim Enes niye düşürdü kupasını ya? Allah Allah. Niye saldırılar yapmadı? En iyi oyuncular da Abdullah. Şu T R değil değil mi ya en iyi oyuncular? Küresele bakacağız arkadaşlar. T R'den çok fazla işimiz yok. yedi G. Terliklir tırtıl. Buralarda var mı? Bak Mustafa. beş bin altı yüz. Tazı balandır kesin şeyi. Bakalım. Gerçi şey yapmamış ama birinciye bakalım.
Birinci kesin tazı balondur yani. Tazı balon bu oyunda çok güçlü yapılmış. İşte şaşmaz bak. Balonları basmış. Yani o yüzden max olan oyuncular başka birlikte denemesi çok anlamsız. Çok anlamsız. Çok. Bunu söylüyorum klandaki arkadaşlara ama <clears throat> zor geliyor onlara. Bilmiyorum yani. Nesi zor geliyor ama nasıl bir köy bu ya? Öyle bir köy geldi ya. <clears throat> Ama birlik olmadığı için pek de ganimeti alamayacağız gibi. Birlik yok ki ya. Hemen vur. Hemen hemen hemen. <clears throat> Hemen kraliçeyi vurdu orada ya. Ya şunu görmedik ya. Ben dediğim bir ses geliyor ama. Kara iksiri neredeydi bu adamın ya? Hiç bakmadan da saldırdık ama. Üfleyici bizi bitirdin ya. Vallahi bizi bitirdin ya. Şu kara iksiri vur yeter ya. <clears throat> Alamadık şu kara iksiri ya. Şurada bir şey varmış. Video yine on beş dakika oldu arkadaşlar ya. Kapatacağım mecbur. <clears throat> Şurada ganimetleri de alayım da. Ne geldi? yedi bin, sekiz bin, dokuz bin <clears throat> civarında bir kara iksir.